Bence kopartmaz. Hadi gel bakalım. Evet. Hadi sallayalım bakalım birazcık da. Dikkat et ama, olur mu? Nasıl?
Hayatımda ilk defa.
Ama şimdi buralar e, merdivenden çıkalım ama bence ıslaktır. Bir bakalım mı?
Sen, sen de bak çekelim.
Tamam, ben bir bak.
Kaydıran oraya doğru yürü.
Heh. Tamam. O kadar ben. Evet.
Evet. Burayı iyi yaptın. Son değil herhalde.
Ne, ne yapalım? Sonra ne istersin? Ne istersin? Ne yapalım? <laughs> Evet.
Sen yamultuyorsun, ben düzeltiyorum.
Ya birazcık gülsem mi ki acaba?
Bir şey ben gülemiyorum.
Ama niye? Normalde sen çok...
Hayır diyorum.
Ha, ağzın kapalı. Tamam, o zaman dişlerini gösterebilirsin. <laughs> Bence sen çok güzel gülüyorsun. Bir de böyle biz ay yeni yeni çıktığımız için tepki de gösteriyor olabiliriz. Ee, çok zorlu bir süreçti ama korkulacak asla bir süreç yok. Ee, tam tersine çok mutlu olunabilecek bir süreç bence. Ee, çok dediğim gibi e, tetkikler yapıldı, e, hastane olayları falan oluyor ama dediğim gibi sonunda çok mutlu bir sürece geldik. Onun için hiç böyle bir zorluk çektim, çekmedik.
Tarifi olmayan bir duygu. Ee, ikinci kez dünyaya geldim. Çünkü evlatlarımız bizim canımız, kanımız, her şeyimiz. Ee, ben e, şöyle düşündüm. Evladım olmadıktan sonra benim yaşamamın hiçbir önemi yok. Çünkü o süreçte e, sıkıntılarımız oldu. E, eğer böyle bir e, fırsatım varsa hiç düşünmedim. Öyle söyleyebilirim yani. Kızım e, on bir Eylül iki bin on yedide rahatsızlandı. E, Bolu Kadın Doğum Kadın Çocuk Hastanesi'ne gittik. Orada doktorlarımız tetkiklerimizi yaptılar. E, durumumuzun ağır olduğunu söyleyip bizi tıp fakültesine gönderdiler. Oradaki e, yoğun bakımda kaldık bir iki saat. Doktorumuz Paşa Balcı'ydı. E, orada tetkiklerimiz yapıldı ama diyalize girmesi gerektiğini söylediler. Tabii ki bunu bana söylemediler, aileme söylemişler. Benim bir şeyden haberim yoktu. O zaman çocuğumun yanındaydım, yoğun bakımdaydım. Ee, İzmit ve Ankara'daki çocuk yoğun bakımları dolu olduğu için İstanbul Göztepe Hastanesi çocuk yoğun bakımına gittik. Oraya sevk olduk. Oradaki doktorlar iki saat daha gelmeseydik çocuğumu kaybedebileceğimizi söylediler. Bir hafta yoğun bakımda kaldık. Orada iki sefer kalbi durdu.
Kaybediyorum.
Ee, Ama sonunda mutlu sona ulaştık. Tetkiklerimiz falan da yapıldı. E, gen testlerimiz yapıldı. Daha sonra doktorlarımızın e, bir nakil olması gerektiğini, ya kadavradan veya aileden birisini veya benim vermem gerektiğini. Ben kadavrayı e, beklemek istemedik biz. E, kendi böbreğimi vermek istedim ben. Allah'a çok şükür o da uyum sağladı. E, ve sonuçta mutlu sona erdik. Sağlık durumumuz e, immün, immün e, ilaçları kullandığımız için bağışıklık sistemini düşürüyoruz. Onun için diğer çocuklara göre biraz daha fazla e, hasta olabiliyor ama genel durumu çok çok iyi.
Ee, bizim için gerçekten zor bir süreçti. Yani hastalığın olması, o hastalık sürecinde yaşanan şeyler. Fakat eşim gerçekten, e, annelik gerçekten farklı bir duygu, farklı bir his. E, hiç tereddüt bile etmeden e, o sıkıntılı zor süreçleri atmak için, atlatmak için e, böbreğini kızımıza verdi ve gerçekten e, bu şekilde o ciddi sıkıntılı süreçleri atlattık. Çok şükür hepsi geride kaldı. Yani zor ve kötü günlerdi ama şu anda çok şükür çok iyiyiz. Çocuk da çok iyi, eşim de çok iyi, sağlık saatleri çok iyi. Zor günlerden e, güzel günlere çıkmış olduk inşallah.